Evet arkadaşlar, Migros Jet'e geldik.
Koy onu yerine.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Hunt'a.
Алийг авчаа.
Энийг авчаа.
Энэ хата энэ көн нөгөө энэ.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün 2023 M case'ini açacağız. Açmaya geçelim. Şöyle falçatayla keselim. Ben de bakmadan seçiyorum. İlk arabamız Multi K diye bir araç. Bayağı güzel araba. Aa, arkada kaykay bile var. Şöyle. Bayağı güzel bir kaykay var. Sonraki aracımız arkadaşlar. Sonraki araç Cloak and Dagger diye bir araç. Bayağı güzel. Şurası böyle açılıyor üstü. Bayağı güzel bir araç. Bu 450 almıştım. Aa, 4500 aldım. Şöyle bir tane Huawei Hauler 2 diye bir araç. Bu da bayağı güzel. Sonraki araç ise Barbara 2024 GMC Hummer. Bu bende vardı. Almıştım Toys Toys'tan. Bir tane de oldu. Bu da güzel. Hatta şurada. Aynısı burada var. Şöyle şurada da koleksiyonum var arkadaşlar. Açılmamış araba var. Bayağı güzel. Sonraki araç ise şöyle Jack Hammer diye. Araç bayağı güzel. Efsane. Açıkçası benim hoşuma gitti. Şöyle güzel bir araç. Sonraki araç London'daki araba değil de minibüs gibi ona benziyor. Bayağı güzel. Sonraki aracı geçelim arkadaşlar. Sonraki araç Lolux diye bir araç. Bayağı güzel bir araç. Açıkçası benim hoşuma gitti. Bayağı güzel. Şöyle yapalım mı? Yerimiz yok artık.
Şöyle yapalım. Yanında öyle güzel durdu. Sonraki araç Baja Bison T5 T5 da diye okunur. Bu da bayağı güzel. Açıkçası benim hoşuma gitti. Sonraki araç 94 Toyota Supra. Acayip bir güzel. Benim hoşuma gitti. Kara borsacı şu an gülümsüyor. Bunu buraya böyle koyalım. Sonraki araç Toyota Land Cruiser 80. Bu sanki TH'ı da vardı ama bana mı öyle geliyor? Ve o değişikti herhalde. Bilmiyorum. Bu da güzel. Sonraki araç. Sonraki araç Fantastic Hot Ride diye. Bayağı güzel bir araç. 1970 Pontiac Firebird diye. Bu da güzel. Sonraki araç Lamborghini'ye benziyor ama değil. Koenigsegg Gemera diye bir araç. Elektrikli herhalde. Bilmiyorum, olmayabilir. Sonraki araç 2018 Honda Civic Type R. Böyle polis falan yazıyor. Çince bir şey yazılar var. Bu da güzel. Şöyle bir tane daha Lolux bir araç. Bu da baya güzel. Sonraki araç Aston Martin Vantage GT. Sırf Aston Martin var diye bunun yeşilini inceleyeceğim. Söz. Sonraki araca geçelim. Head Kask diye bir araç. Böyle güzel. Güzel bir araç. Aston Martin'in yeşilini inceleyeceğiz bugün. Aston Martin şöyle. Bunu inceleyeceğiz. Söz veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane Fastback Hailer diye bir araç. Bayağı güzel bu da. Arkasına araba konuluyor böyle. Bunların kutu açılımı falan gelecek arkadaşlar. Breaking Speed diye Lego aracı. Bayağı güzel. Sonraki araç 76 Chevy Chevette diye. Bu da güzel. Sonra bir tane böyle Lotus Emira.
Şöyle koyalım. Sonraki araç Mercedes bir tane böyle. Acayip bir güzel. Mercedes-Benz. Kara borsacı şu an gülümsüyor. AMG. BMW i8 Roadster. Bunun grisi var. Bu da güzel. Bende vardı grisi. Şimdi de var. Ducati Desert X. Bu da bende var. Vardı. Var. Daha doğrusu var. Mustang. Naira. Funny Car diye. Bu da bayağı güzel. Şöyle Python Arop diye uçak. Bayağı güzel açıkçası bu uçak. Sonraki araç Turbine Sublime diye bir araç. Şöyle çıkartalım bir. Bir tane Treasure Hunt TH. Şöyle belli oluyor. Bayağı güzel bir araç. Rimac Nevera diye bir araç. Bir tane 65 Mercury Comet Kai Clone. Bu da güzel. Alfa Romeo GTV 6. Şöyle. Bir tane daha böyle Jackhammer. Sonra bir tane daha böyle Mickey, Mit, Kitty, bilmiyorum işte. Şöyle fiyat 500'e. Sonraki araç yakıyor. Mercedes Benz. Bayağı güzel. Başka araç kaldı mı? Ha, başka araç kalmadı. Şöyle. Evet, açtık. Şöyle bir tane 18 Dodge Challenger SRT Demon. Bunun bende bir tane daha böyle rengini vardı. Bunu Mall of İstanbul'da bulmuştum. Şöyle aynısı. Bir de bunun mavisi var. Şöyle. Bu da bayağı açıkçası güzel. Şöyle 20 Toyota Tacoma. Bayağı güzel. En sevdiğim araba. Araba değil de anahtarlık gibi. Bayağı güzel ya. Copa Clip diyor. Sevdim bunu. Bir tane daha Lotus Evira. Sonra bir tane daha böyle 64 Chevy Nova Wagon. Bunu da incelemiştim.
Şöyle bir tane 73 Jeep J10. Bu da bende vardı. Olsun. Çok oldu. Sonra iki tane böyle Eric Stan Road diye bir araç. İki tane. Bir tane Nissan. Bu da vardı bende. Ve uzuyor da uzuyor. Bir tane böyle Ice, dur kamera, Ice Drator diye bir şey yani. Bir tane daha Nissan. Bir tane böyle Volkswagen Ait Bus diye. Bu da güzel. Bir tane Honda Civic 73 Honda Civic Custom. Bu da bende vardı, olsun. Bunlar TH oluyordu ama şu araç Surf Dati. Ama TH olduğunu göremiyorum. Yok, TH değilmiş. Olsun. Sonraki araç yine Surf Duty diye. Bu güzel. Bir tane daha Honda Civic 73 Custom. Bir tane daha Volkswagen. Bir tane Camaro. Sonra iki tane Ford Mustang, 07 Ford Mustang. Bunlar da bayağı değerli. Sonra 73 Jeep bir tane öyle. Sonra bir tane Volvo aracı var. Legends Tour diye bir şey. Ama ben bunu bilmiyorum ne olduğunu. Arkasını okuyalım belki. Aa, bir tane fotoğraf var. Legend Tour diyor. Ha, bu araçtan varmış demek anlamı. Gerçek hayatta. İyi, baya güzel. Burada küçük bir tane Hot Wheels logosu var. Az önce gördüm. Bir tane adam kupa tutuyor. Sonraki araçlar daha doğrusu. 3 tane Batmobile. Böyle. Koyacak yerim kalmadı artık.
Sonraki araç Volvo. Bir tane böyle. Doleran, DVC Doleran. Bir tane daha Doleran. Camaro. Sonra bir tane daha Toyota Land Cruiser 80. Volvo, bir de şey. Neydi bu? Ay, iki tane Volvo. Sonra 3 tane Batmobile. Burada neden flash yazıyor? Ben onu bilmiyorum. Bayağı güzel. Bunları koyalım da. Flash yazıyor burada. Sonra iki tane Tesla Roadster. Bu kadar arkadaşlar. Devasa kutu inceledik. Şöyle. Şimdi bir iki tane araç açalım. Her zamanki gibi. Videonun başında söz vermiştim. Şunu açacağız. Ve şimdi açacağım arkadaşlar. Kenara koyalım. Başka ne açsam? Bir de arkadaşlar şunu S2'den almıştım. S2 Baby'den, Cevahir'den. 200 liraydı bu da. Baya güzel. Arkadaki araçlar. Böyle. Baya güzel. Kenara koyalım. Bunu açalım. Bir de evet arkadaşlar 5 tane böyle araç açacağız. Bundan başlayalım. Model neymiş? BBX Fire Duster diye. Açalım bunu. Bir tane koruma kabı var. Atıyorum. Araç bayağı güzel. Detaylı falan. Buraya koyalım. Sonraki araç Road Roller diye. Bunu 35 TL almıştım A101'den. Ben bunu asetonla açmaya denedim. Olmadı. O yüzden bunu açıyoruz. Hızlıca.
Açtık 2 dakikada. Kutusu şöyle. Bayağı güzel. Şehirde bu mu gezer? Gezermiş. Olsun. Düştü. Bir şey olmaz. Koruma kabı. Bir tane daha koruma kabı. Araç bayağı güzel. Tekerlekleri falan var. Burası tabii ki de dönüyor. Dönüyor. Araç bayağı güzel. Ama açıkçası hoşuma gitti. Şöyle Matchbox arabaları. Koruma kabı var. Sonraki araç John Wick'in aracı. 1969 Ford Mustang Boss 429 lira. Bunu da açalım. Bunu Toys Toys'tan almıştım. O festival gününde. 3 tane ne aldım? Daha doğrusu 4 tane 1000 lira tuttu. Bayağı güzel. Orada mini GT'ler bile vardı. Inno'lar vardı. Kutusu şöyle. John Wick. Buraya durdurup okuyabilirsiniz. Şöyle açalım. Şöyle. John Wick yazıları falan. Araba da bayağı ağır. John Wick'i hiç izlemedim. Filmi fazla bilmiyorum. İzlediyseniz aşağı bırakın. Yorumları yazın nasıl, güzel mi diye. Ben de belki izlerim. Araç bayağı güzel. Hoşuma gitti. Kalsın şurada. Sonraki araç 64 GMC panel diye bir araç. Star Wars'un. Benim iki tane araç var. Bu ve bu. Bunu da açalım. Premiumları dikkatli açıyorum. Belli diye. Star Wars sevenler bunu beğendi. Kutusu şöyle kenara koyalım. Açalım bunları. Araç efsane, yakıyor araç. Bayağı güzel bir araç. Geçelim arkadaşlar. Araç böyle güzel.
Premium. Şöyle. Sonraki araç Aston Martin. Böyle. Race Day setinde. Race Day seti baya güzel. Şu tek Audi ve Mercedes'i alamamıştım. Bulamadım çünkü. Açalım bunu. Sanki tekerleği kestim yanlışlıkla. Koruma kabuğunu falan atalım. Tekerleği mi kestim? Hayır. Allah'tan kesme. Şöyle. Bayağı güzel. Aston Martin Premium. Bayağı güzel. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok sağ olun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bayağı 72 tane. 72 tane indi. Bayağı bir araç açtık. Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar. Son olarak şunları rafa dizelim. Sizinle birlikte. Böyle. Hepsini şöyle dizdik. Bayağı güzel oldu. Bence şöyle daha iyi güzel oldu bana göre. Şöyle. Bitti. Bu kadar. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.